Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, Tuğba Büyüküstün ve sevgilisi Engin Akyürek çiftinden muhteşem görüntüleri kanalımda izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhteşem görüntülerden hazırlanmış videolarımı izlemeye devam edin. Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinden yepyeni paylaşımlar geliyor. Hadi sizlere iyi seyirler. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın.